Evet değerli takipçilerim, bugün Beyaz Konak Midyat'ta güzel bir oteldeyiz. Önümüzde gördüğünüz sabah kahvaltısı. Evet, yanlış görmediniz. Hemen yanımda değerli bir kardeşim var. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vallahi otelinizden çok memnun kaldık. Açık ifade edeyim. Adınızı öğrenebilir miyim?
Abdurrahim ben.
Abdurrahim Bey. Şimdi abi ben şaşkınlık içerisindeyim şu anda. Van kahvaltısını gördük daha önce. Ama Midyat kahvaltısı oldukça farklı.
Evet.
Çok güzel. Şimdi öncelikle şu reçellerden başlayalım. Çünkü ben dayanamadım. Reyhan reçelini tattım.
Aynen.
Böyle yedikten sonra ağzınızda bir aroma kalıyor. Güzel bir aroma. O koku, o tat müthiş yani. Şimdi reyhan reçeli var.
Aynen.
Başka?
Şu anda elimizde bulunan reyhan reçeli.
Evet.
Birebir bütün ana reçellerimiz doğal yapı.
Burada kendiniz yapıyorsunuz.
Tabii kendimiz üretiyoruz, kendimiz yapıyoruz.
Müthiş. Süper.
Ondan sonra şey geliyor, bu acı biber reçelimiz var.
Hoppala, bir dakika dur. Hem tatlı hem acıyı bir arada görüyoruz.
Tabii ki.
Acı biber reçeli.
Evet.
Allah Allah. Evet.
Yani genelde müşterilerimizin en çok sevdiği reçellerinden tabii ki.
Misafirlerin en çok sevdiği.
Biz elimizden geldiği sürece reçellerimizi çoğaltmaya çalışıyoruz.
Güzel. Güzel. Evet.
Diğer bir reçelimiz var. Karpuz reçeli.
Karpuz kabuğundan yapılıyor.
Yapılan bir reçel. Evet.
Vallahi ilginç.
Ondan sonra doğal reçelimiz, balımız var.
Bir de süt reçeli var sanıyorum orada.
Diğerinden de bu süt reçeli.
Evet.
Yani birçoğu arkadaşların bilmediği bir reçel.
Ne? İlk defa ben de duyuyorum.
İlk defa alan bir arkadaşlar gerçekten hayranlıkla, tadımlıkla.
Şeyi soracağım. Bu koyun sütü müdür? İnek sütü müdür?
Genelde koyun, inek fark etmiyor.
Çünkü evet.
Önemli olan tadı tutturabilmek.
Evet. Evet.
Artı bizim kavun var.
Bu yöreye ait bir, evet.
Buranın has tabii incir.
İncir de yöreye ait herhalde.
Tabii tabii buraya göre.
Şimdi ben incirin başkentinden geldim, Aydın'dan. Fakat bu bölgenin incirinin tadı biraz daha farklı. Onu fark ettim. Evet.
Evet, çünkü kuru memlekette yetiştiği için daha bir farklı aynen tadı var.
Nem oranı yoktur. Evet.
Ondan sonra biber ezmezimiz var.
Bu kırmızı biberle mi yapılıyor?
Aynen. Patlıcan ezmesi var.
Pişiriliyor herhalde bu közde.
Tabii ki. Hı hı.
Evet.
Fırına atılır. Ondan sonra biz burada gereken şeyleri o kıvamına getiriyoruz.
Ha, fırında. Onu hazır hazırlarsın. Evet. Evet.
Omletimiz var.
Menemen. Menemen de birebir kendimiz.
Menemen olmazsa olmazlar. Evet. Domatesi, yumurtası.
Tabii tabii. Kışın da olsun, yazın olsun fark etmiyor. Bizim saklama kapılarımız da mevcut.
Hı hı.
Diğer şeylerden de yoğurt var. Buranın has yoğurdu, el yapımı yoğurdu.
Bu evet.
Kendimiz, birebir kendimiz yapıyoruz burada.
Evet. Evet.
Bizim ana peynirlerimiz var.
O peynirleri bir sayar mısınız? Neler var burada?
Normal ince peynir var, yumuşak peynir, tulum peyniri, kaşar peyniri var.
Evet. Evet. Evet.
Buranın da has bir özel bir peynirimiz var. Çok bir sert ama tadı bir farklı.
Hı hı. Anladım.
Tuzlusu olup da yiyen var. Tuzsuzu olup da yiyen var.
Tuzsuz da var. Tabii.
Genelde gelen misafirlerimizi memnun etme şeklinde elimizden geldiği kadar mümkün sağlattırıyoruz.
Evet.
Yani iki kişinin gelip kahvaltı yapması
Şimdi burada bir kişilik kahvaltı var. Doğru mudur?
bir kişilik, evet.
İnanmıyorum. Şimdi bir kişi bunu yiyemez zaten. İki kişilik kahvaltı. Bu arada hemen şunu belirteyim. <clears throat> Değerli takipçiler, burada bir kişilik kahvaltı sofrayı görüyorsunuz. Birkaç bir şey daha gelecekti. Zamanımız az olduğu için dedim ki onlara da gerek yok. Masada yer kalmadı.
Aynen.
40 TL. Yani oldukça uygun. Otelimiz, bu otel, bu kalındığımız otelde oldukça güzel. <clears throat> İnsanların tarih içerisinde rahat edebilecekleri güzel bir alan. Çünkü doğal değil mi?
Birebir doğal, doğal taşlar, iç içe tarihin içinde yaşayan evler.
Evet. Evet. Evet.
Genelde sessizliği bir yer olduğu zaman teraslarımız da açık.
Heh. Sessiz bir yer. Evet. Buranın üst katı varmış. Üst katta güneşin batışını da izlemek için muhakkak burayı tercih edin.
Aynen.
Beyaz Köşk mi?
Midyat Beyaz Konak.
Beyaz Konak.
Evet.
Evet, düzeltiyorum. Beyaz Konak'a muhakkak yolunuz düşerse muhakkak gelin.
Bekleriz.
Bu tarihi dokuyu dediğim gibi iç içe burada yaşayın. Belediyeler, vakıflar çok dikkat ediyorlar ki buradaki tarihi doku bozulmasın diye. Buradaki halk da buna çok dikkat ediyor. Böyle çok yapılanma, işte evler, şunlar bunlar yoktur.
Doğal yapı hiçbir şekilde bozulmuyor.
Bozulmuyor değil mi? Evet.
Aynen. Birebir bizim kahvaltımız gibi doğal kahvaltı.
Evet. Hocam ben daha fazla duramayacağım. Teşekkür ediyorum bu güzel kahvaltı için.
Rica ederim.
Buradaki takipçilerimize söyleyeceğiniz bir şey var mı? Onları buraya davet edelim.
Bütün misafirlerimizi bu kahvaltıdan tatmalarını Tabii ki gelip tarihi görmelerini
Öneriyorsunuz. İstiyorsunuz.
Görmek gereken yerlerinden birisi diyor.
Evet. Bir de bunu Arapça söyleyelim mi?
Söyleyelim.
Söyleyin aynı şeyi Arapça.
نريد تجو تاكلوا من القهوالتي، تجو تروحوا الدغال yapım, البيوت، الحجير، كل شيء يعني doğal birebir نريد كانوا نزيفكم على راسنا عنا.
Peki. Teşekkür ettik. Evet. Bakalım kahvaltıdan sonra nereye gideceğiz? Yola devam. Midyat konuk evinin şu anda girişindeyiz. Birçok filme konu olan, birçok dizinin çekildiği bu konağı sizler için görüntüleyeceğiz. İçeri girelim bakalım neler varmış. Evet, 5 lira gibi bir ücreti var içeri girmenin. Tabii biz engelli olmamız itibariyle bizden ücret alınmadı. Şimdi burası girişi, avlu kısmı olması gerekiyor diye düşünüyorum. Sanıyorum avlu bölümü burası. Araplar ne diyor? Avluya hayat diyorlar. Arapça hayat demek. Bakalım şimdi neler göreceğiz. Evet, filmleri izleyen ya da dizileri izleyenler hatırlayacaklar. Şu anda üst katın bir altındayız. Merdivenler yordu biraz. Havada sıcak. Bayağı sıcak. Zaten emek olmadan hiçbir şey olmuyor. Mücadeleye devam edeceğiz. Güzel yerleri sizler için görüntüleyeceğiz. Şu karşıda ki kameramızın gösterdiği yer dizinin bir bölümü. Dizinin reklamı olmasın diye onu söylemek istemiyorum. Zaten izleyenler hatırlayacaklar. Evet. Merdivenlerden aşağı iniyoruz. Bakalım. Evet. Hava sıcak olduğu için insan çok yoruyor. Bakalım aşağıda neler koymuşlar. Onları da bir çekelim. Evet, böyle bir odayı da yine görüntüleyeceğiz sizler için. Fakat şunu bilmenizi istiyorum. Bu filmi, diziyi hatırlayanlar yorum atarlarsa çok sevinirim. Hatta yorumlar arasında fazla olursa bir de çekilişe bir hediye koyabilirim. Ne o? Evet, konağın bu bölümünde de yatak odası var. Bu arada bina taştan yapıldığı için içerileri gerçekten çok serin.
Yani eski insanların uzun ömürlü yaşamasında bunlar faktör. Evet, hemen misafirhaneden çıktık. Misafir evinde, konak evinden çıktık. Hemen sağ tarafında bir han var. Bu hanın ismi nedir?
Dara Telkari Atölyesi.
Dara Telkari Atölyesi.
Telkari Atölyesi.
Ustam, sizi bir tanıyalım. Adınız?
Aytekin Doğan.
Aytekin Hocam, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Vallahi biz de iyiyiz. Sizleri gördük, daha mutlu olduk. Şimdi <clears throat> kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
35 yıldır.
35. Şimdi ne yapıyorsunuz şu anda?
Ben size bir çiçek motifi yapıyorum şu anda.
Allah Allah.
Nasıl olduğunu ve son aşamasında neler olduğunu gösterebilirim.
Evet, kameramız yakından çeksin. Orayı bir zoomlayalım. Ustamın çalışmasını. Telkari'de zaten Mardin, Süryaniler genelde değil mi?
Hı hı, evet.
Meslek onların elinde.
Hı hı.
Bu sanat onların elinde. Gümüşe can katmak denir ya, hayat vermek denir ya, işte o. Şimdi bu motifi ustam bizim için yapacak. Ne koyayım? Yakına getir kamera. Evet ustam 2 dakika gibi bir zaman. 2 dakika değil mi?
Yaklaşık.
Yani 2 dakika, 3 dakika gibi, 2,5 dakika gibi zamanda böyle bir çiçek. Şimdi bunu kaynak yapmadı. Kaynak yap.
Kaynak yapılmış halini de göstereyim.
Peki, onu da görelim. Buyurun.
İşte kaynak yapılmış hali elinizdeki.
Şu şöyle koyalım. Bu da kaynak. Aşağıda oksijen kaynağı var değil mi?
Yani normal farklı bir kaynak.
Farklı.
Hı hı.
Gümüş kaynağı.
Evet.
Ha, biz bilmediğimiz için.
Evet.
Evet, gümüş kaynağıyla bu kaynamış hali. Ortaya dehşet bir şey çıktı ya.
İşi içine dolmuş halini vereyim. Alayım onu.
Dolmuş hali de var.
Ne?
Onu da alalım.
Şu.
Şu da bakınız içindeki boşlukları doldurulmuş hali. Bu kaç ayar gümüş?
Şu da bitmiş hali. 925. Bu da bitmiş hali.
Şu da buraya bir ne koymuş? Taş mı koydunuz buraya?
Yok, üzerine bir çiçek daha yaptım.
Süpersiniz ya. Tebrik ediyorum sizi.
Rica ederim.
Bakınız. Bu. İşte bu. Helal olsun. Ben bunu takdim edeyim size. Şimdi burada kol bağları var. Şu önüme ilk geleni elime aldım. Bunun fiyatını öğrenebilir miyim? Şu.
Onu İrfan Bey biliyor.
İrfan Bey.
O 180 lira civarında.
180 civarında. Buradakileri biz fiyatlarını şöyle elinize alarak söyler misiniz?
Onlar 150 ile 250 arası.
Gel, buraya gel abi. Gel buraya.
150 ile 250 arası onlar.
150 ve 250 arası para verdiğiniz zaman buradan künye mi diyelim onlara?
Hı hı.
Kol bağı.
Hal hal onlar. Hal hal.
Halhal.
Hı, ayağa takılan.
Onlara ayağa tak. Bir de Süryanilerin yapmış olduğu nazar boncuğu hatırlıyorum.
Evet.
Doğru mudur?
Betül göster onları.
Evet, onu da bir kameramızda.
Şu karşıya gidin arkadaşın yanına.
Tamam. Geçelim oraya. Evet, merhabalar.
Sizi de bir tanıyalım. Adınızı söyler misiniz?
Betül.
Betül Hanım, siz burada bunların yapılmış hallerini tanıtıp satıyorsunuz. Doğru mudur?
Aynen.
Şu nazarlıktan bir tane elime verir misiniz? Şöyle çıkarın, elime verin. Kameramıza yakından gösterelim. Burada bir sürü var gördüğünüz gibi. Bunların renkleri aynı mıdır yoksa farklı farklı mıdır?
Üç şey farklı renkte.
3 fark.
Gümüş, gold bir de rozu var.
Tamam, birini alayım elime. Çıkarın.
Şunu da size vereyim bileklik olarak.
Aman düşmesin. Heh. Şöyle şu şekilde şu kısmı önemli. Şu kısım nazarlık olan bölümü. Bu burada üretiliyor. Ben başka yerde görmedim bugüne kadar. Şu kısımlar gümüş müdür Betül Hanım?
Şurası ip, gümüş olan şu.
Şu. Ha, burası. Şu kısım. Bu kısım gümüş.
Aynen.
Bunun fiyatı ne kadar?
30 TL.
30 TL. Oldukça da uygunmuş.
Şu da kolyesi.
Evet. Ha, takım bu o zaman.
Bütün takıları var. Kolye, bileklik, yüzük, küpe.
Bakınız şöyle yakından göstereyim kameraya.
Zinciri de gümüş.
Zinciri gümüş değil mi?
Aynen.
Süper. Yani bu sanat anlatılmaz. Gümüş telkari sanatı Mardin'de müsahipteyiz şu anda. Müsahibinde, pardon, neredeyiz biz şu anda?
Midyat.
Midyat. Çok gezdik, devreler karıştı. Midyat'a ait gümüş telkari işlemenin ana vatanı, başkenti burası. Ustalarımı tebrik ediyorum. Bize zaman ayırdılar. Teşekkür ediyorum kendilerine. Gezmeye devam ediyoruz. Evet, gümüş telkari işçiliği yapıldı. Handan çıktık. İrfan abiye buradan teşekkür ediyorum. Süryani nazarlığından bir tane bize hediye ettiler. Ustama da Betül Hanım'a da ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Sokaklar böyle. Bakınız. Oldukça kalabalık. Maske tabii ki takmak durumundayız. Evet. Bakalım şimdiki rotamızda ne var? Gümüşün başkenti demiştim ya. Telkarenin en güzel yapıldığı yerlerden biri Midyat ve Mardin. Tabii ana vatanı Midyat'tır. Öyle duymuştum. Burada değerli bir kardeşim var. Adınızı öğrenebilir miyim?
Ahmet.
Ahmet kardeş, bunları bana bir anlatır mısın? Ne?
Bunlar telkari Süryani ustalarımız gümüş tel haline getirdi. Onları işliyor.
Evet.
Hani bir emojidir, simgedir.
Evet.
Hani çıkartıyor, bileklik küpe olarak kullanıyorlar bunu.
Yani bunları gördüğünüz, bunlar önce böyle çok incecik bir tel oluyor. O teller de bir araya getiriyor ustası.
Evet. Tellerden. Aynen.
Eli alışmıştır onun. Ondan sonra ortaya böyle güzellikler çıkıyor. Şuradan bir tanesini aldım elime. Şunun fiyatı mesela ne kadar Ahmet?
O 350 lira tutar.
Vallahi ama çok hoş ya. Baksana şuraya. Yaprak yaprak yapmış ustamız. Bunu bıraktık buraya. Bu erkek mi bayan mı?
Bayanlara yönelik.
Böyle abartıyı seven bayanlar var. Böyle kocaman halkalı yüzükler küpeler takan.
Aynen. Biraz daha gösterişli sevenler var.
Evet. Dikkat çeksin diye.
لا.
Evet. Şuradan bir tane aldım.
أنا
Aa bak. Bu çok güzel işlenmiş. Bunun fiyatı ne kadar Ahmet?
Onu da tartayım ben.
Tart bakalım al. Burada gümüş 925 ayar mıydı? Doğru mu söylüyorum?
Evet. 925 ayar.
Evet.
11 gram çıktı.
Evet.
28 liradan 300 lira para ediyor.
300 lira. Yani burada gördüğünüz 300 lira, 350 lira, 250 lira.
Aynen.
Yüzükleri bir gösterelim. Onları bir anlatır mısın?
Yüzükler de şöyle var.
Evet. Onların fiyatları ne boyutta?
Şöyle. Şu telkari mesela. Bir de şu telkariler var.
Evet. Evet.
Şu nişan için kullanılıyor. Şunlar da tabii buyurun.
Bakayım ona bir. Bakayım. Şunlar. Nişanda bu kullanılıyor. Bu gümüş değil mi?
Evet, o da gümüş. Biraz esnek, hani ince yapıldığı için o esneyebiliyor.
Ama çok çok hoş ama. Yani ben buradayım diyor yani. Bakar mısınız? Helal olsun. Bunu takdim edeyim size. Başka?
Şu yüzükleri
Başka şurada var. Ben bunları kaldırıyorum. Buyurun.
Tamam, kaldır onu.
Şöyle şunlara bakabilirsiniz önünüzde.
Ver benim elime bir tanesini. Oradan herhangi birini seç. Alayım.
Şöyle buyurun.
O bildiğimiz yüzük. Bunlar gümüş müdür yoksa taş mıdır?
Yine aynı şekilde tel şeklinde gümüşler örmüşler onu.
Gümüş. Gümüş. Bakınız kameramıza şöyle göstereyim. Ya oldukça hoş. Bunu bir tartar mısın? Ne kadar geliyor?
Tabii.
Evet.
Bu da 98 lira tutuyor.
Yani 100 lira bile değil. Oldukça güzel bir yüzük. Ahmet kardeş teşekkür ediyorum. Bize bir dakika.
Şöyle halhal, ayağında gümüş halhal.
Bakınız gümüş halhallar bunlar. Seçin, beğenin, alın. Şuraya bakar mısınız ya? Hepsi ayrı bir güzel. Burada emek var, göz nuru var. Çünkü usta çok iyi bakması lazım ki hata yapmasın. Tabii hatalar biz göremeyiz. O ustalar daha iyi görüyor. Çok güzel. Bunların fiyatları ne boyutta?
Bunlar da 250 küsur tutuyor.
Peki. Teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdınız.
Ne demek abi, rica ederiz ya.
Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Yola devam. Bakalım sırada ne var? Rotamızı Mardin'e doğru yönlendireceğiz. Önümüze çıkanları sizlerle paylaşacağız. Hoşça kalın. Çıkışta bu sıcakta ne yenir? Dondurma yenir.
Evet.
Dondurmacı kardeşe hemen rastladık. Merhabalar.
Merhaba abicim. Hoş geldiniz.
Nasıl? Hoş bulduk. Nasılsın?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Sağ olasın. Nerelisin?
Memleketim Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş.
Evet.
Dondurma deyince zaten Kahramanmaraş'tır. Gerisini bilmiyorum. Şu çeşitleri say. Evet.
Kakao demiştiniz ama.
Say bakalım çeşitleri.
Hocam sade sütlü vanilyamız var.
Evet.
Kakaolu dondurmamız var.
Evet.
Frambuazlımız var. Bir de limonlumuz var.
Evet. Oo, güzelmiş. Suda satıyor musun?
Suda satıyoruz.
Soğuk su.
Soğuk sularımız da var. Buz gibi.
3 tane üşümüş su alabilir miyim?
Tabii.
Peki. Dondurmacı kardeşe kolaylıklar diliyorum çünkü hava çok sıcak.
Yola devam. Bakalım neler olacak. Evet.
Evet. Diş ağrısına, baş ağrısına, karı koca kavgasına, aşk acısına, gönül yarasına Maraş dondurması. Aşık olamayanlar, arayıp bulamayanlar, bulup mutlu olamayanlar en büyük aşklar dondurmayla başlar.
Evet.
Yaşlıları genceldir, şişmanları inceldir, kellere saçlılara iş verir bu dondurma. Buyurun.
Biz boşuna gidiyoruz berbere. Abiye geleceğiz, saç ekecek bize. Dondurma ye, saçın yerine gelsin. Teşekkür ediyorum Numani için.
Rica ederim hocam.
Sağ olasın. Evet, nihayet Midyat'a geldik. Akşam yemeği için güzel bir restorana geldik. Burada değerli bir kardeşim var. Adını öğrenebilir miyim?
Şirin efendim.
Şirin Bey.
Evet efendim.
Şirin Bey, şimdi bu nedir bu?
O sizin gibi deli misafiriniz geldiği zaman bu şekilde ikram ediyoruz efendim.
Evet.
Ezme salatası. İçinde zeytinyağı, biber, domates, soğan, salçamız var efendim içinde. Karabiber, isot efendim.
Bir tadına bakabilir miyim?
Tabii efendim, buyursunlar.
Bir bakayım.
Biraz acı olabilir.
Daha önce böyle bir ezme hiç yemedim. Onu öncelikle söyleyeyim. Şunu kenara aldık. Şunu bir alayım hemen. Bu nedir abisi?
Bu biz ona mehir diyoruz. Birçok mehir.
Ne diyorsunuz? Mehir.
Evet, birçok yerde ona lebeni diyorlar.
Lebeni aşı.
Araplar, Süryaniler, alem aşı diyorlar onlara.
Evet, Urfalılar lebeni aşı diyor. Evet.
Dövülmüş buğday çorbası, kendi köy yoğurdundan yapıyoruz efendim biz onu.
Bakayım bir. Bu ne yoğurdu?
Köy yoğurdu.
Vallahi süper, çok güzel. Bu salatamızda neler var?
Salatamızda göbek marulumuz var, domates var, maydanoz var, yanında limonumuz var efendim. Zeytinyağlı nar ekşisi efendim.
Nar çiçeği.
Nar ekşisi efendim.
Nar ekşisi, pardon.
Evet efendim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi kebapları söyledik.
Efendim afiyet olsun.
Kebaplar geldiği zaman bu yöreye ait bakalım neler yapmışlar. Onu da sizlere, takipçilerimize tanıtacağım. Şirin Bey'e teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim efendim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şirin Bey, mekanın adını söylemedik.
Dünya Et Lokantası, Mardin Midyat'ta Dünya Et Lokantası.
Dünya. Bakınız burada geldiğiniz zaman Dünya Et Lokantası'na muhakkak gelin. Şirin kardeşimi bulun. Bu tatlara muhakkak ulaşın. Gerçekten güzel.
Bizim yöresel yemeklerimiz de güzel gördüğünüz oluyor. Kavurgamız var, kuzu tandırımız var, spesiyel aşçı yemeğimiz var efendim.
Evet. Aşçı yemeği.
Aşçı yemeği efendim.
Güzeldir. Biz bekliyoruz şimdi. Kebapları söyledik, bekliyoruz.
Bekliyoruz efendim. Afiyet olsun efendim.
Evet. Patlıcan kebabı özeldir. Yani biraz zahmetli, biraz da zaman alan bir kebap türü. Hem bilmiyorum pratik değeriyle söylüyorum. Patlıcanda nikotin var. Nikotin, sigara içmeyenler, nikotin alamayanlar patlıcanı severler. Ben de çok seviyorum. Hiç sigara kullanmadım ben. Bunun tadına bakacağım şimdi.
Baharat tadı çok güzel ayarlanmış. Yani güzel. Tebrik ediyorum yapan ustamıza. Helal olsun. Evet, biz bunları bir gömelim. Ondan sonrasını görelim. Ayran böyle maşrafayla geliyor. Vallahi 300 gram var herhalde bu. Güzel yani. Gerçekten çok güzel. Şükür Yaradan'a ki bu güzellikleri bize nasip eyledi. Evet. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün güneşi Midyat'ta batırıyoruz. Lütfen kanalıma abone olun. Beni yalnız bırakmayın. Dünyayı birlikte gezelim. Ben gezeyim, siz görün. Oturduğunuz yerde. Bu arada beğeni yapmak çok zor değil. Beğeni tuşuna bir defa basmanız yeterli. Güneydoğu Anadolu'nun tüm güzelliklerini sizlerle birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Hava değişikliği sebebiyle <clears throat> sesim fazla çıkmıyor. Çünkü bir Karadeniz'deyiz, bir Doğu Anadolu'da, bir Güneydoğu Anadolu'da böyle geziyoruz. Gezmeye devam, daima ileri, hoşça kalınız.